Agayı başlıyor.
Evet canlar, bugün yuvarlak halkalar olacağız ve büyüye büyüye herkesi yiyeceğiz.
Ham.
Şimdi dostum bak, minik halka olduk, tamam mı? Aa, biz bunu böyle yönlendiriyormuşuz.
Hadi ya.
Küçük şeyleri yiyerek büyüyeceğiz. Daha sonra büyüdüğümüz zaman da
Bak.
Bunun gibi
o benim
Kaç.
olur.
kırmızı bana takıldı dostum.
Yiyecek.
Kırmızı lütfen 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 uzaklaş bizden.
Uzaklaş dostum bizden.
Biz <laughs> asıl
Bu ne?
Hayır, sen çok daha büyüksün.
büyük başlar var. Şu an otuz ikinciyiz dostum biz ama bayağı büyükler var.
Buna bak.
Şu kırmızı peşimizi bırakır mısın artık? Sonunda bıraktı dostum.
Oo. Oo, bu ne?
Güzel. Dostum bu aşırı büyükmüş de şu sarı da peşimize.
Y'si bile bizden büyük.
Benim biraz... Aa! Kaç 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 kaç.
Kaç! Kaç geliyor.
Geliyor vallahi geliyor. Yun Yunus bir şey Yunus.
Kaç! Ne Yunus?
Bilmiyorum ismini dostum.
Yunus'cum bizden uzak dur. Kırşehir!
Kırşehir, Kırşehir lütfen bize lütfen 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 birazcık büyüyelim dostum.
Gelme Kırşehir, gelme. <laughs>
Azıcık büyüyelim, geliyoruz.
Oyuncu aile
Hayır, Yed Show yazıyor dostum.
Hayır Yeçav.
Yed Show yazıyor orada şu an.
Türk Telekom mu yoksa o?
<laughs> Hayır, Türk ordusuymuş.
O ne? <laughs> Aha.
Şu an bayağı büyüdük aslında, biliyor musun? Yani bayağı büyüdük derken onlara göre çok da büyümedik ama olsun yine de. Güzel, Yiğido yiyebiliriz.
Yani şu an o Yiğido gel oğlum, Yiğido, Halido.
Yiğido. Yiğido. Halido. Bunlar siz kimsiniz ya? Kardeş misiniz dostum siz?
Bunlar bunlar sülale bunlar.
Güzel.
Halido, Yiğido.
Şülale, şülale, şülale.
Halido'yu... Aa! Yiyeceğim yiyeceğim yiyeceğim.
Yiyemiyoruz.
Halido'ya az kaldı.
Halido, Halido, Halido yiyelim derken öbürü.
Halido'ya yarısını yedim de devamını yiyemiyorum. Öbürü bizi yiyecek.
Allah, Allah.
Halido sen böyle böyle büyüyüp beni yersin biliyor musun? Sen o kadar yakın takipte yapmayayım dostum.
Aynen kaça kaça gidiyor.
Biraz büyümem lazım. Hala otuz ikinciyim ya.
otuz ikinci.
Güzel ama canlar ilk başlangıca göre bayağı büyüdük.
Bakalım ikinci olabileceğiz mi?
Şunları yiyerek devam edelim ya.
Bugün birinci.
Adamlar birinci dostum.
Evet.
Bir dakika, şunları yiyerek. Türk.
Ay minik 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 ama çok hızlı kaçıyor bu.
Ana buna bak.
Çok hızlı gidiyor. Küçük büyüyünce yavaşlıyorsun. Oyunun mantığı bu, biliyor musun? Şu anlık biraz sakin olmam gerekiyor. Belli bir aşamaya gelene kadar sakin olursan rahatlıyorsun.
Böyle, bölünce, bölünce neden yavaşlıyor biliyor musun? Çünkü o kocamanız evlerdeki her şeyi toplayabiliyoruz.
Evet. Kocamanız dostum, sen beni yiyeme ye yemezsiniz ya beni. Bence
Oha,
Yerler.
yemezsiniz.
örümcek!
Örümcek adam.
Seni yerler, yerler. Seni ham yapar bu örümcekler.
Aslında o büyük.
Yaylanmadan yürü. Yarımızı yedin
Oyundan
Tamam.
gitti.
çıkıyoruz.
O bizi yiyemez diye düşünüyorum.
O, oyundan çıkalım.
Aa, takipte. O şu an bir takipte. Niye oyundan çıkalım dostum, bir dakika.
Oyundan çıkalım.
Şunu yer miyim?
Minik.
Türkiye. Güzel.
Kaçma.
Güzel. Fena değil. Ya aslında fena da gitmiyoruz ama şöyle bir kavis alacağım.
Resul.
Kapışı, kapışı.
Resul sen bizi yemezsin diye düşünüyorum.
Resul gelme.
<laughs> Şu an canlar bildiğiniz halkalar olarak büyümeye çalışıyoruz ve büyüdükçe de güçleniyoruz.
Hayır. yirmi altıya çıktık, çok iyi.
Güzel güzel. Yavaş yavaş. Halidolar, halidolar bir yesek var ya.
Halido.
Parçalanabiliyoruz ama ben şu an parçalanmak istemiyorum. Zaten küçüğüm.
Hayır
Bir de
Asıl bak.
ya.
parçalanırsam daha küçük olurum. Biraz büyüyeyim de göstereceğim dostum.
Aynen parçalanırsak.
Are, aresi.
Aa, Sineking. Gel bakalım sinekcik.
Güzel. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır. Türkiye, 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 Türkiye. Seni de ye. Kimseye ben niye yemiyorum? İçine saklandı. Ben ona gidersem patlarım dostum.
Aa, içine saklanıyor evet ya.
Güzel.
Nasıl saklanıyorlar onlar?
Sana bir fake atsam.
H K. H K K.
H K.
Hayır dostum ya, fena gitmiyoruz.
Gel buraya H K. <laughs>
Turuncu, turuncu daireyi de yakalayamadık. Hadi bakalım,
Bak o
Ya biz
güzel gidiyor.
geliyor.
niye bir şey yiyemiyoruz?
Bak o bak o geliyor.
Ama hepsi kaçıyor dostum. Seni şöyle sıkıştı.
Hayır.
Ama var ya o da beni yer var ya, bir şey söyleyeyim mi?
Onlar yedi ya.
O da beni yiyecek. Aa birleşip beni yiyecek. Birleşip beni yiyecek. Aa atacak bana, atacak şimdi bana atacak parçasını.
Hayır. Hayır.
Parçasını fırlatacak.
Atma.
Fırlatma. Güzel fırlatmadı. Şu an yirmi dörde kadar düştük.
Sen de parçasını atsana parçanı.
Ama benden küçüğü olsa da böyle küçücük fırlatacağım da küçük yok. Dostum bir dakika sakin.
Büyüyü at.
Büyüğü atarsam yer. Büyük daire küçük daire yiyor dostum.
yirmi üç olduk.
Şu an güzel gidiyoruz.
yirmi üç olduk.
Şu an güzel gidiyoruz. Aha yedim.
Ana!
Aha yedim güzel. Sen de yedim.
Aha.
Sen de yedim. Güzel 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 güzel. Bu, onu bayağı yedik.
Parça at. Parça. Parça.
Atarsam yerim. Onu bayağı yerim dostum. Güzel.
At ya.
Mükemmel gidiyoruz.
Dön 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 dön.
At parçanı.
Dostum atarsam küçülürüm. Biraz büyümem lazım. Bak adam küçüldü. Yedik, on sekizinci olduk şu an. Yavaş yavaş büyümemiz gerekiyor.
Başkaları bizi yer.
Şu an yavaş yavaş büyüyeceğiz dostum. Güzel güzel
Sana çok yavaş.
Evet.
güzel güzel
Bak
Yemlerimizi
güzel güzel
buradaki
toplayalım.
güzel güzel.
bak buradaki noktayı bile yavaşlık.
Bak mesela şu.
Kalk. Kalk.
Bak şuna mesela atacağım.
Hayır. Türk kızı.
Şuna parçaya atıp yedim, gördün mü?
Hop.
Sonra nasıl birleşiyorum bilmiyorum.
Şimdi de birleş. Nasıl birleştik?
Şu an nasıl birleştiğimi tam çözemedim dostum.
Birle, nasıl birleşeceğimizi niye bilmiyoruz?
Böyle böyle birleşiyor muyduk?
<laughs> Hayır. Böyle yaylana yaylana birleşilir mi ya?
Neyse. Türkleri yiyebilir miyim? Aslında şeyimizin avantajı da oluyor. Tam daha geniş oluyoruz da nasıl birleştiğimizi ben bulamadım canlar sadece.
O, onu bulmamız lazım ya.
Halido bayağı dağılmışsın dostum sen. Aslında şeyin e, dağılmanın amacı ne oluyor biliyor musun?
Baba.
Biraz daha genişlediğin için daha iyi toplayabiliyorsun.
Baba sen tamamen dal.
Aa,
Bir dakika bir dakika dağıldım ama oradan bir tane büyük geliyor. Kurt geliyor.
gelme. O da o da ikiye bölündü.
Bunların birleşmenin bir yolu var bence dostum.
Baba bak.
Bir dakika.
Baba bak. Hepsini bu. Baba bak bir de
Galatasaray geliyor.
Aa!
Kastamonu.
Kastamonu.
Kastamonu bizi yiyecek.
Güzel. Halido sen iyice küçüksün ya. Gel yiyeyim dostum ya.
Kırşehir altı olmuş.
Aa birleştim. Yaklaşınca birleşiyorum belli başımdan sonra. Seni yerim ya.
Hey. Süper Power Türkiye buraya.
Tamam güzel güzel yedim. En azından geniş takılayım şöyle dostum. Etraftakilerim on altıya kadar düştük canlar. Fena gitmiyoruz. Şunu da yiyebilirim diye düşünüyorum.
Evet.
Bunu bir sıkıştırırsam yerim.
parça at. Parça ona.
Parça atarsam küçük gider parçam, o beni yer. Ay ay koş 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 koş
Geliyor kurt geliyor. Kaç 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 kaç.
Kurtu geliyor.
koş.
<gasps> Kurtu büyüdü.
Kurt büyüdü geliyor.
Kurtçu büyüdü. Güzel güzel.
Ar aracı.
Ya canlar dostum araya falan gidemem dostum. Bak bir dakika sakin sakin bura baya.
Buna bak.
Aa! Aa buradan nasıl çıkacağım?
Gençlik.
Ora var ya bayağı karışacak. Sakinim, on dördüncü sıradayım, sıramı kaybedemem canlar. Oyuna güzel başladık, güzel bitirmemiz lazım.
Evet, insanlar büyüyor, küçülüyor, bir şey yapıyordu.
Güzel.
Baba.
Şu an seni yiyebilir miyim dostum? Sana bir tane parçası güzel yedim ama dört parça ayrıldım.
Ebun.
Artık
Aa.
Baba.
daha genişim. Efendim dostum.
Baba. Baba bak. Geniş olmanın avantajı ne biliyor musun? Tekrar böl, tekrar böl, çok küçük ol.
Evet.
Çok hızlı gidelim.
Birleşmemiz lazım ya.
Ama çok hızlı gidiyoruz ama dostum bak böyle böyle de birleşiyorum da yavaş yavaş.
Bak bak bunlardan çok hızlı kaçabiliriz.
Tamam ama dediğim gibi o zaman da küçük küçük parçalarım olursa insanlar benim küçük parçalarımı yemeye başlar. S C.
S C yeni mi girdin sen?
Sen küçüksün ya aslında. Seni şöyle kıstırıp yerim diye düşünüyorum.
Yeni mi girdin sen buralara?
Oo, kaçamazsın. Nanik yedim güzel. Her yediğim parçada Halido hala küçüksün ya.
Hayır.
Halit o var ya parça ata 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 o sen, senin küçük parçanı yiyecek.
Şurada ben birleşebilir miyim? Şurada ben kendimi ken- kenara sıkıştırıp birleşebilir miyim acaba?
Aynen kendini sıkıştır.
Şu kendimi kenara sıkıştırsam da birleşsem.
Hadi birleş artık ya.
Ah güzel. Baksana artık oyuna girdiğimde böyle miydim ben? Böyle değildim dostum.
Evet.
Küçücüktüm. on üçüncü sıradayım.
Bak bak sıkıştır sıkıştır köşede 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 sıkıştır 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 sıkıştır.
Şunu var ya, şunu şurada. Küçük küçük ama.
Büyük tık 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 tık
Nanik.
tık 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 tık.
<laughs> Hepsini yedim. Şurada bir daha birleşeyim. Ya da böyle takılayım ya. Çok önemli değil aslında. Birleşirim bir yerde.
Baba bak. Baba. Bunlar efsane. Çok böl.
Çok bölüyorum zaten dostum.
Çok, çok, bak bak çok böl.
Çok bölüyorum. Çok böldüm böldüm. Ama o kadar bölersem de oyunu kaybederim.
Bölmeyi gör.
Bir süre sonra da herkes beni yer o kadar bölersem de.
Aa, geliyor.
O kadar bölmemem gerekiyor.
Kaplan geliyor.
O kaplan geliyor. O kaplan tehlike. O burası karıştı. Ben şurada bir birleşeyim ya.
Allah.
Sen orada birleş beni.
Kıstır oyuncaklar bizi.
Kaç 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 kaç.
Bizi kıstır oyuncaklar. Büyüdüler. Çok büyüdüler.
Baba bak öyle bir.
Birleş artık. Hayır.
Ay çok küçük parçalara ayrıldım. Bu avantajlı mı oldu, avantajlı olmadım bilmiyorum.
elli bin parçaya bölündük. elli bin parçaya bölündük, yediler bizi.
Dur, o beni yerken ben de onu yiyeceğim aynı zamanda. Sıkıntı yok. Sen benim küçük parçaları bir ye dostum. Sen benim küçük parçaları bir ye, birazdan görüşeceğiz. Baksana adam bölünüyor.
Seni yerler, yerler.
Bir avantaj var. Aa, hepsini yedi.
Gel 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 gel.
Güzel güzel güzel. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Buradan bir taktik uygulamam lazım ama nasıl bir taktik uygulayacağım bilmiyorum. Şu an orada Hebun da onları yiyor.
Hebun aynen.
Arkadan bir tane ayı da bize geliyor. Dostum neler oluyor ya? Hebun gel buraya. Hebun gel buraya. Gel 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 gel.
Gel çocuğum. Gel çocuğum. Ye bunu.
Orada bir şey vardı ya, dağıldı mı? Diken vardı, diken gitti.
Evet gitti o. O diken gitti.
Şu an bir şey söylemiş. Kaplan maplan da var. Herkes birbirine saldırıyor. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Şu yeşili aslında yerim.
Ya evet ya.
He bunu da yiyebilirdim. Şu kaplan bizi yemesin yeter dostum. Kaplan baksana parçalara ayrıldı bir
Aha.
Baba bak.
sürü.
Baba bak onun gibi yap. Onun gibi yap.
Aha. Geliyor.
Aa! Dur dur.
Baba onun gibi yap ya.
Onun gibi nasıl yapayım? Şunu yiyeyim. Bir dakika, küçük müçük.
Bak bak bak. Hep aynı o zaman daha sık edersin.
Oğlum hep ayrılırsam onlar da çok küçük parçalarım olur. Herkes beni yer. Mesela şunları yemeye çalışmam lazım. Seni nasıl yiyemedim ya?
Hadi ama. Yukarıya dön.
Ay yedim. Çok güzel. Aa, geliyorlar. Birleşmem lazım. Birleşmem lazım. Birleşmem lazım. Parçalarım çok küçüldü. Birleşin. Birleş. Ne olur birleş.
Hadi artık birleş artık.
Ne olur birleş. Bura çok kızıştı.
<laughs> İyileşemezsin.
Birleşemiyorum ki. Sizi yer miyim acaba? Sizi yer miyim acaba?
<laughs> O, o arada da daha bir şeyler yer miyim diye düşünüyor.
O büyüyüp beni yiyecek. Bir dakika. Sen beni yer misin? Sen beni yiyemezsin değil mi? Sen de beni...
Hayır onlar yiyecek.
Şurada bir kenarda birleşebilir miyim?
Hayır.
Bir dakika, bir dakika. Şu an fena gitmiyorum da çok dağılırsam sıkıntı. Şurada köşe sanırım. Ben şu köşede birleşeyim ya. Ben şu köşede bir koca olayım tekrardan. Küçük olduğunuz zaman sizi yiyebiliyorlar dostum. Bak şu köşede birleş. Birleş, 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 birleş. Sen de birleş. Gel gel, nasıl birleşeceğim acaba?
Hayır.
Yiyecekler bizi.
Şu an yiyemiyor da ben onu büyük halimle yer miyim acaba? Şu an sıkıntı yok. Aa!
Aa, süper geldi.
Süper bilmem ne bir şey yedi. Süper bilmem ne hep yedi onlar.
Kızdırıyorlar.
Aa, o da büyüyor, o da büyüyor.
Hayır.
Benim parçam ye.
Birleşeyim artık. Of.
Aa, yedi hepsini yedi. Tek parçada yedi hepsini yedi ya. Aa, sinek oldum. Ben niye sinek oldum? Beni kim sinek yaptı?
Biz aynen niye sineyiz biz şu an?
Aa, nani yakalıyor. Senin var ya o sineklerini bir yersen büyürüm. Güzel. Şu an bayağı hızlı olmamın avantajını kullanmaya çalışıyorum da.
<laughs>
<laughs> Hayır.
Ay, aralardan aralardan kaçıyoruz.
Aralardan aralardan gidiyorum. Nanik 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 nanik. Hayır. Birileri beni yiyecek ama. Şuralardan biraz büyürsem var ya.
Hayır.
Çok küçük. İnşallah birileri bana bir parça sallamaz.
Aa, sallarsa bittik.
Bir parça atmayın lütfen dostum.
Hayır.
Nanik çok güzel çıktım oralardan. Ama doksan dördüncüyüm ya. Biraz önce çok büyümüştüm. Ya senin istediğin gibi oynayacağım bu oyunda biliyor musun? Parçalana parçalana gideceğim.
Çekti parçalar.
Tehlikelere gireceğim. Sürekli parçalarını biraz büyüyeyim de bir dakika.
Çok.
Küçük parça yakaladığım anda pa- şey yapacağım. Saldıracağım onlara.
Senden küçük parça var mı ki?
Aa! Bir parça mı aldılar? <laughs>
Kırp yaptılar, kanatlarımızı aldılar.
Babam.
Güzel. Şu an güzel gidiyoruz.
İyi de nereye gidiyorsun?
Kurçuk.
Ben bilmiyorum ya. Şunu yiyebilir miyim?
Hayır.
O bizi yiyormuş. Orada taklit yapıyormuş canlar ya.
Ölü taklidi yapıyor.
Bildiğiniz aynen taklit yapıyormuş orada. Bence oyun çok güzeldi. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.